Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yeah! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenim Ali Akbaş'la ortak, yani ikimizin kanalına da yayınlanacak bu video. Börek challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, önümüzde börekler var, şöyle göstereyim.
Peyniri canlı çekmez.
Peynirli mi?
Evet.
Patatesli değil miydi bu?
Karışık işte, bir peynir bir patates koydum ikimizde de.
Bakalım. Bu peynirli arkadaşlar.
Ödülle sütlaç var, ver sütlaçı şöyle.
Arkadaşlar şöyle.
Göster.
Bu yemekli bir video. Küçük bir şey.
Yemekli video canlı çekmez. Baştan da uyarıyorum. Yoksa yerim hepinizi. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ben peynirli yiyeceğim.
Başlayalım arkadaşlar. Kameraya yaklaş.
Bana patatesli gelmiş şu an.
Kameraya yaklaş. Ha. Başlayalım. Bu gofret gibi değil, daha zor ama.
Almıyorsun.
Bu video ikimizin kanalına da yayınlanacak. Bugün 5-6 tane börek yedim, zor almıyor artık. Bundan önce de bir video çekti, acı biber videosu, o da gelecek yakında. Uçtum. Bu beni uçurdu, bu bebe var ya. Zor soruları getirdi. Benim de o kadar kaldı. Kazanan şu sütlacı alır. Muhallebi işte. Sütlaç muhallebi. Geliyor arkadaşlar Ali. Ağzı çok dolu arkadaşlar. O yüzden kenara kaçtı. Bakın arkadaşlar şuna. <laughs> Şunu yutarsam kazanacağım da yutacak halim kalmadı.
Arkadaşlar. Yutamıyorum.
Pardon arkadaşlar. Günah.
Arkadaşlar daha büyük arkadaşlar, ben yiyemedim. Arada bir oldu, ben daha sıfırım.
Bunu kesinlikle yemem. Arkadaşlar buradan Ali bunu yerse kazandı, ben bunu kesinlikle alamıyorum. Yemin ediyorum alamıyorum. Son böreğimi bakın.
Şu kadar yesem kazanıyor muyum?
Bir kere bile ısır alsan gene kazanırsın. Ama bunu yemesen kazanmazsın. Şurayı gene kazan. Şu kadar alman lazım, yoksa kazanmazsın. Bakın. Börekler burada.
Arkadaşlar video önce bayağı yedik.
Yemek de yedik, arttı, video çekek dedik. Gözlerim acıdan ölüyorum hani. Sütlacı da acılı kaşığı koymuş, yaktı beni araya. Kesin yiyemedim arkadaşlar. Bir ısırık alasım var ama çok kilo almam lazım. Ben böreği bırakıp geliyorum arkadaşlar. Ali'ye bırakıyorum mikrofonu.
Arkadaşlar tutamam bilmiyorum.
Şu sapından tut. Yakına takma.
Bak. Arkadaşlar adamın konuda çıkarma. Börek yiyeceğiz.
Ali kazandı bence.
Arkadaşlar ben yiyorum yani. Sıkıntı yok.
Geçen challenge'da Yusuf kazandı, bunda biz kazandık yani. Biz de ettik bir galibiyetimiz olsun.
Yani arkadaşlar, Ali ile güzel bir video çekmeye çalıştık. 3,5 dakika oldu. Şurayı daha yerse çatal nerede?
O kadar yemeyeceğim.
Şu ucunu ısır gene kazanırsın. Yoksa kazanmış saymam. Orayı ben de ısırdım.
Yok arkadaşlar yemem.
Ali'ye buradan tebrikler arkadaşlar, kazandı. Bu videoyu da 6 gün sonra yayınlayacağız.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün yeni video attık benim kanalımda arkadaşlar. Ali ile çubuğu gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. İyi seyirler. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.